Bugün kardeşimle beraber Minecraft oynayacağız. Değil mi Ela?
Evet arkadaşlar, şu anda ben gidiyorum.
O bölümden çık.
Hangisiydi ya?
Ben yeni bölüm olur.
Nasıldı o bölüm?
Ne?
Hangisiydi o bölüm?
Kaydet ve çıktı. Arkadaşlar bu daha bilmiyor oyunu değil mi Ela?
Hı hı.
<laughs> Çok zor olacak. Oyundan atıyor Ela'yı sürekli. Hayatta kalma değil mi Ela?
Hı hı.
Evet.
Arkadaşlar bu arada ben buradayım.
Oluştur diyoruz ve ben gireceğim. Sonradan sen gireceksin. Tamam mı?
Tamam.
Kaynak paketi.
Çünkü arkadaşlar abim girmezse ben hep oyundan atıyorlar.
Hadi ya, uzun sürüyor. Keşke videoya girip anlatsaydım ya. Konuşamıyorum. Arkadaşlar bu video tam tam 10.000 ay bu video tam tamına 40 like, 40 abone olup like atmayı unutmayın. Bu video tam tamına 40 like gelirse bunun devamı gelecektir. Belki 20 de olabilir.
Benimki açılmadı abi.
Hadi. Heh. Tamam. Bekle, giriyor arkadaşlar. Şimdi ve o video tam tamına yaklaşık 20 like aha geldi.
Ha, ben de geldim.
20 like gelir.
Neredesin? Aa, buradasın.
Aa, vurma.
Tamam tamam.
Canım acıdı.
Aa, neden vuruyorlar?
Dur şimdi.
Hadi eski evimize gidelim.
Ela o bölüm artık yok. Biz kendimiz yapalım.
Neden?
Biz kendimiz madenlere gideceğiz. Her şeyi biz yap. Gel odun arayalım.
Tamam.
Heh, bak ağaçların orada bir şanslıyız, ağaçlar var.
Evet, ağaçlar var. O al sana. Beni bekle.
Vurma bana, vurma. Aa, uçtum. Ela bu ara uçamıyorsun.
Uçabiliyorsunuz.
Hayır. Bak.
Aa, kaldım mı?
Hayatta kalma. Bu.
Abi gelemiyorum ben.
Gel.
Ha, geldim.
Ben odun kırıyorum, sen de kır, tamam mı? Ben odun kırıyorum.
Ben kıramadım.
Böyle basılı tut, sen bu ağacı kır, ben bu ağacı kırayım.
Tamam. Arkadaşlar kırıyoruz.
Bunu kırdık. Görüyorlar Ela onlar.
Ama benim için görmüyorlar.
Ha doğru.
Şimdi şöyle.
Ben iki tane falan kırdım.
Şöyle ben Ela o ağacı bitirsen.
Diğerini
Ben de şu an bitiriyorum.
bitirdim bile.
Bitti benim. Hey düş buraya. Ağaçtan ev keşke kendimiz yapsaydık. Değil mi? Ama onun için sihirli ağaç lazım. O bak bu ağaç bayağı uzunmuş Ela, bundan bayağı dur. Şimdi. Tamam, bundan şöyle yapalım. Şimdi yapılacaklar. Heh. Bir tane şundan, şöyle de şundan. Meşale için kömür lazım. Ela kırmana gerek kalmadı, ben yaptım. Gel şimdi, gel.
Neredesin?
Bak buradayım.
Neredesin? Gelemedim. Hop.
Şunu şuraya koyuyorum.
Aldım.
Bak bu çalışma masası. Aa, kapı yapabiliyorum. Aa, bir tane bundan.
Neredesin? Aa, buradasın.
Kılıç yapacağım kendime. Bir tane bundan, bir tane bundan, bir tane.
Bana da yap. Bana da yap.
Ela dur vurma.
Bana yapmana gerek yok. Ben elmas kılıç alırım.
Ela alamazsın.
Ama yok.
Çünkü bu başka. Sana yapayım mı?
Yap yap. Al, al sana.
Evet.
Yap bana.
Dur tamam, dur tamam. Yapacağım.
Al sana, al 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 sana, al sana.
Sana da yapacağım. Dur Ela.
Tavuğu öldürüyor ya.
Şimdi al sen bunları.
Ne?
Üstüne al bunları. Tamam mı? Aldın mı?
Aldım.
Ben kendime yapayım. Şundan bir, şundan bir.
Giyilmiyor. Abi giyilmedi.
<gasps> Benim bunun kalmadı.
Giyilmiyor.
Ne?
Giyilmiyor bunu.
Ela giymeyeceksin zaten burada. Kılıcın artık oldu, baltan. Benim sadece şey...
Kılıcımı alacağım ben.
Kılıcı direkt buradan seç. Bak kılıç elinde.
Ama bir de balta aldım.
Balta bende var.
Tamam o zaman ben de bunu alayım. Ben de kılıç aldım.
Bana kürek lazım ve kazma.
Kürek.
Onlar için odun hemen şöyle kazayım.
Hayır, ben odun aldım, merak etme.
Ver at o odunları bana.
Nasıl atılıyor? Ha. Al.
Ya kırmaz. Koyma ya. Şöyle direkt ver Ela.
Nasıl veriyor ki?
Şöyle. Heh, verdi. Ela versene.
Vereyim mi?
Heh. Çekil.
Verdim.
Ela gel burada at. Sana geri geliyor. Burada at. At.
Atılmıyor.
Ela. Attın mı?
Attım.
Nerede?
Bilmiyorum. Ha bak burada.
Heh.
Alim. Heh. Benim çalışma masam nerede ya?
Hadi gel.
Çalışma masam bak buradaymış. Benim kazmam ve
Benim kürek, kazma.
aa hayda.
Şunun adı neydi?
Hı?
Neyse boşver. Hadi. Hadi kazalım.
Şunu şöyle yapayım. Şu kapıdan da şöyle bir tane yapayım.
Aa kırılıyormuş.
Dur Ela ya.
Hadi. Hadi döverim ha seni.
Dur. <sighs> Kılıç bende var. Balta var. Heh, kazma yok.
Aa, ama sende onlar var.
Sende de olacak.
Ay ben de bak. Seni döverim.
Aa, Ela dur, bu bak bu canlı. Canım var. Bu biterse ölüyorum.
Hı. Hadi gel gidelim o zaman.
Dur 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 nereye?
Hadi.
Ben daha yapamadım hepsini. Bende 3 tane var. 1, 2, 3. Sadece bu ve bu lazım.
Aa, neyse.
Şey yokmuş, çubuk. Çubuktan hemen fazla yapayım.
Döverim.
Çubuk önemli.
Vurdum sana. <laughs>
Çubuk Ela önemli. Çubuktan çok yapmamız lazım. Hı.
Dur dur ben çubuk bulayım.
Tamam, çubuk bitti. Tamam, çubuğun hepsini aldım.
Hadi.
Ya dur Ela ya, vurma.
Hadi. Hadi yandan yandan. Hadi. Hadi gitsene oğlum hadi.
Hı. Bitti setim.
Hadi ev yapalım kendimize ya.
Hadi gel ev yapmak için şunu bir kırayım.
Ne? Dur ben kırarım.
Ha, kırdım. Ela dur, onu ben alayım, at onu. Şimdi yanlışlıkla onu atar. At.
Girecektik.
At onu da. At. Ha, vur onu. Hı, at. Alayım.
Al onu. Hadi.
Bakalım.
Gidelim.
Koş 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 koş. Şimdi maden bul.
Oğlum ben koşamıyorum.
Ne?
Hadi.
Maden bulmamız lazım. Madende bir şeyler.
Gel gel beni takip et. Yerle çukurlarda olabilir.
Dikkat et ha.
Neredesin? Heh. Gel gel çukurlar, mağaralarda olabilir.
Bak buradayım. Beni takip et. Köy bulursak çok güzel. Köylerine gizli bir geçit yapabiliriz.
Aa bak şey var burada. Maden. Oğlum nereye çıkıyorsun? Beni de bekle lan.
Maden, mağara.
Seni döverim buraya gelip.
Şöyle de bak, mağara kazalım.
Gel gel mağara kazalım.
Bak beni takip et Ela.
Bak neredesin?
Bak buradayım. Beni takip et, tamam mı?
Bak bak burada var. Aa dur bekle. <laughs> Aa maden.
Ela. Ela o taş.
Aa,
Az çok sıkışıyoruz.
nasıl uçacağız?
Dur Ela. Şuraya ben kazayım.
Nasıl uçacağız?
Ela çekil dur.
Aa.
Ha. Ela yanık git. Ha. Ya Ela.
Hı.
Çok ben. Ha? Kazılmıyor ya. Burada kaldık galiba.
Benimkinde de kızım.
Oğlum ne oluyor?
Tamam. Öl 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 öl.
Beni neden öldürüyorsun?
Ela ne yaptın? Beni öldürdün.
Sen beni öldürdün.
Neredesin?
Hiç çıkamıyorum abi.
Dur geleceğim oraya. Öldürdün beni. Beni öldürmeseydin çok güzeldi.
Bu her şeyin bana geldi.
Ela onları geri atacaksın ki.
Atacağım zaten.
De bulabilirsem seni. Neredesin?
Aa, kırılıyor.
Neredesin?
Buradayım, gel buraya.
Kır. Sesin geliyordu. Nerede olduğum belli değil. Dur. Al şunları.
Kır şöyle. Kır, beni bulursun. Ha tamam.
Heh, çıktım. Dur şimdi. Adın nerede?
Abi bir daha buralara girmeyelim.
Dağ. Şu dağdasın galiba. Evet o dağdasın.
Gel buraya.
Geliyorum oraya dur.
Buraya gel. Bak bak aşağıdayım.
Arkamı. Ne? Aşağı neden indin?
Boş ver.
Neredesin ya? Dur bir.
Buradayım.
Her yere gidiyorum.
Geri geleyim mi?
Çimenlik bölümlere gelsene ya.
Çimenlik bölümler yok ki.
Ela burada ayrıldık.
Ya. Abi sen eski yerimize gel.
Eski yerimiz mi? Hemen.
Şuraya dağa gel. Çiçek.
Hangi dağ ya?
Bak buraya. Buraya bak. Bu dağa.
Dur kırma kırma.
Dur yerine koyayım. Ne koydum? Hadi. Çabuk hava kararmaya başladı.
Zombiler gelecek, dikkatli. Öyle beni öldürürse.
Neredesin? Seslerin geliyor abi.
Ya benim telefonumdan geliyor. Aha. Yok sen değil misin, inekmiş. Nerede inek?
Kararmaya başladı hava.
Korkuyorum.
Ben de korkuyorum.
Şunları kırayım şöyle.
Ama bizim kılıçlarımız var.
Benim yok.
Doğru ya.
Sen ne?
Ben zombileri öldürürüm.
Benim yanıma gelmeyebilir.
Hava iyicene kararıyor.
Ya şimdi ben öleceğim.
Aa, güneş battı.
Ha, öleceğiz.
Güneş battı.
Köpekler beni korur musun? <gasps> Aa, köpek saldırıyor. Kurt, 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 koş. Aa,
Aa, Gördüm seni. Bu kim oğlum? Oğlum mu kim? Lan mı kim?
Öleceğim. Köpekler gidin.
Oğlum mu kim?
Ya aç köpekler beni yemek istiyor.
Oğlum mu kim?
Saldırın şunlara.
Aa, ok atıyor bana, al sana.
Aa.
Al al.
Vurmayın. Aa zombi.
Al sana, al, al sana, al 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 al.
Kaç kaç kaç.
Oo, bana ok atıyor. Kaç kaç. Aa, burada da var. Al sana, al sana.
Kapat. Ben kaçtım.
Psikopat.
Ben kaçtım Ela. Dur sen de kaçmayacağım.
Çabuk çabuk. Aa, karnım geçmiş. Karnım.
Doğru.
Anne karnım geçmiş.
Ne? Yok.
Karnım geçmiş. Abi karnım geçmiş.
Al saklandım.
Karnım geçmiş.
Çıkma ya.
Benim karnım geçmiş.
Hop.
Abi kendimize biz de ok alalım. Neden çıktın?
Senin yerini öğrenmem lazım.
Öğrenemezsin benim yerim.
Ya. Ya kar atıyorum bir şeye yaramıyor.
Abi. Amcacığım.
Hı?
Köylülerin bölümüne gidelim mi? Hı?
Öleceğim. Allah. Arkadaşlar burada videoyu bitirmek zorundayım. 14 dakika olmuş. Hadi güle güle. Seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın.